Neden benimle engeliyorsun koçum sen? Ben, kendi... ben kendim bulabilecek kapısında olduğumu düşünüyorum. Tepki bana... Sıkara var mı? Sıkara varsa dışarıda Ne var ne var? Şşşt Şş, Sıkara var, var. Var, var. Var, var. var Ne var ne var? Şşşt doğru. 3 Arkadaşlar merhaba. 3 Arkadaşlar merhabalar. 3D AYT video destek. Ribozom protein sentezler. Bunu, bunu, unutma. Kanka. Hüce çeperi. Koful hayvanlar da büyük. Adam abi genetik mühendisi falan yapın. Bu adam şu an koç tıpı alalım yani. %100 kostü. Harvard'a almamız lazım. Ne abi sen? Cinli su evet. Cinli musluk. Şimdi bayburt musun? Bayburt mu abi? Yalçın bayburt musun? Bayburt değil. Güçlü söyle. Güçlü söyle. <laughs> Ben de basit şey de <laughs> adam unuttu <adam> <laughs> Oğlum, işte, sadece kaldı benim yani. ya. Işte, ben de zaten. <laughs> <aşkım var> <laughs> Ankara Bili 3, yanımda Metin. daha çok komikti ya, düşün. Işte. <laughs> <laughs> bir daha şey. 5 dakika önce bir kızdan instagram istedi. 5 dakika önce ne düştü dakika önce ya onu kaçırdım ya ben hayatımda Aa, bak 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 dedim ben sana şuan otobüs ya. bekliyoruz Mesela, milli millet milli kütüphanenin millet, millet millet buradan yürüyerek <laughs> yaydağ santrı'a ya gideceğiz arkadaşlar buluşmamızın temel nedeni şeye gitmekte Mustafa Söze'nin yanına gitmekte ama Metin bak bak bak, bak, bak. <laughs> ne yapacağız Burak şu Burak arkadaşımız Tamam AK Parti'nin binasının önünden bir 5 6 kere defa geçmiş. 3 defa geçmiş tamam mı? Geri zekalı AK Parti'nden de bir de çantayla geçiyor bunu almak için. Ondan sonra bunu bir şey zannediyor terörist partizanı. Evet. Ee, sağdaki de zaten terörist partizanı olduğu için ya, Terörist zannımız var. <laughs> <Zannediyorum. gülüyor> bir daha ki, Kimlik istedi. Ver, e, kimliğini vermek istemedi. Korktuğundan dolayı. Ya, çekelediğim için şey, adamlar beni yabancı unuttuklar evet. mı kardeşim? Ankara'yı sıkarmışsın. Sete geçiyor. Arkadaşlar bu üniversite Ahmet istediği Top Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi. Top bur burada mıymış lan? Buradan Bak tam şurası mesela geçerken kopsa. Arabaya yol verdiler. <laughs> kim babanı mı arıyorsun? Evet. Baban kim? Kanyemiz. <laughs> daha başlattım. Bak başlattım ya üstü sıfıra düşecek. Aynen. bir şey. Aynen. mi? Tam <laughs> hafta bacak çalışmam abi. Bugün ben bir daha bacak çalışmam. Bu kadar yürüdüm. Ben sana evet şu an 300 metre Geliyor bu bir yerden. Arkadaşlar biraz önce emanet dolabına para vermemek için eczaneden yalvardık yakardık. <laughs> Eşyaları eczanenin içine bıraktık. Baba burada çifthaneye katmasak vicdan yapmıştık. Evet evet. Geleceği parlak bunlar bütün Geleceği arkadaşlar bu taktiği başkası dener sonuç. Bir tek arıyoruz. Hadi gidelim. kitapla böyle ortamı. Kitapla ortamı çektin oğlum. İki tane monster ve Fist <laughs> ile 3 ayet pardon 3 TYT çiziyoruz. Burak'la. Kütüphanede çalışmadı şu an. Burada çalışıyor. Kütüphanede çalıştım bu sefer. Nasıl bu arada kütüphaneden daha şey? Eğer okulun insan sanırsa, çocuğun konuyu yaparsan biliyorsun tamam. burada. Burada da Tahar Dakman şahidimiz var. Ben varım. Genelde yolcu. Bu kadar